Değerli Müslümanlar, en kötü hastalık kibir. Kibir, kişinin başkalarını küçük görerek nefsini onlardan üstün saymasıdır. Kimi zaman soyluluk, güzellik, fiziksel güç gibi yaratılıştan gelen bir takım özellikleri, kimi zaman da Allah'ın kendisine sonradan bahşettiği zenginlik, makam, ilim ya da nüfuz gibi nimetler kıskançlığa ve bencil tutkulara meyilli olarak yaratılan insanı kendini beğenmeye sevk eder. İnsan zamanla çevresindekileri küçük görerek kendisinin en üstün olduğu hissine kapılır ve böylece kibir hastalığına yakalanır. Resulullah kibrin kötülüğü ve ondan sakınmanın gerekliliği üzerinde o kadar çok durmuştur ki, sahabenin önde gelenleri dahi bu kötü hastalığa yakalanmaktan korkar hale gelmiştir. Nitekim Hazreti Peygamber bir gün ashabını kim elbisesini kibirlenerek yerlerde sürürse Allah kıyamet günü o kimseye rahmet nazarıyla bakmaz diyerek uyarmıştı. Bunu duyan Hazreti Ebubekir telaşla "Ey Allah'ın Resulü, eteğimin bir tarafını kaldırmazsam sarkıyor" diye kendi halini açıklama gereği duymuş. Hazreti Peygamber de şu sözlerle rahatlatmıştı: "Sen bunu kibirlenerek yapan kimselerden değilsin." Kendimizi övmekten, övülmekten, övünmekten Rabbimize sığınalım. Övgü, övünme, övülme ancak ve ancak Yüce Rabbimiz Allah'a mahsustur.